Tavuk kapama. on adet kanat, altı su bardağı tavuk suyu, üç su bardağı pirinç, iki adet kuru soğan, tuz, karabiber. Tavukları haşlamak için bir adet havuç, bir adet kuru soğan, defne yaprağı. Arkada tavuk kanatlarımı koydum. Bir tane havuç, birkaç tane defne yaprağı, tuz attım içine, böyle güzel bir et suyu olsun. Burada da üç bardak suyumu, e, pirincimi ıslıyorum. Şöyle. Ben soğanlarımı doğrayana kadar, kavurana kadar duracak. Yağımı da koyayım tavuk kapama için. Elinizde ne varsa e, onunla yapacaksınız bu yemeği. Yani sadece kemik de olabilir. Ya babaannem en çok öyle yapardı. Böyle işte kurban zamanı falan ve elinde böyle kemik. Yani o kemiğin e, lezzeti pirince geçsin istiyor. Yani tek derdi o. O yüzden herkesin bence çok seveceği gayet ekonomik bir yemek. E, butla yapan var, böyle büyük butlarla yapan var. E, ben öyle tercih etmiyorum. Yani yemeğin böyle mümkün olduğunca böyle görüntüsü aynı olsun istediğim için küçük kemikli kanatlar tercih ettim. Yağım burada kızsın. Ben de soğanıma devam edeyim. E, tam bir göçmen yemeği. E, onu söyleyebilirim. Hani böyle şey, babaannem için mesela yemek mi bulamadı? E, ne yapacağıyla ilgili fikri mi yok? Evde malzeme mi yok? İlla ki pirinç olur ya. E, hemen bu yemeği yapardı. Genelde böyle sabahları falan yapardı. Hani kahvaltıda da yenirdi. En hoşuma giden, o zamanlar hoşuma gitmiyordu, böyle beğenmiyordum. Tepsiyi koyardı önümüze böyle. Ee, ben ona gittiğim zamanlardan bahsediyorum. Abime bir kaşık, bana bir kaşık, kendine, babama. Herkes ondan bir kaşık alırdı. Niye tabak vermiyor falan diye böyle sinirlenirdim ben. Ama şu anda anlıyorum ki yani en çok zevk aldığım anlardan bir tanesiymiş. Günün videosu Almina bebek ve dayısı. E, dayısına çok teşekkür ediyorum videosu için. E, çok da güzel diyalogları var. Almina, Almina nerede? Burada yapmışlar. <laughs> İzleyin.
Aymine nerede?
Burada.
Aymine nerede? Hani Aymine nerede?
Burada.
Videolarınızı, özel anlarınızı bekliyorum ve lütfen e, video kalitesini daha böyle güzel e, çekmeye çalışın. Çok videomuz geliyor. Maalesef yayınlayamıyoruz. Sevdiğinize falan böyle bir sürpriz olabilir. Evlilik yıl dönümünüz için bir hediye olabilir eşinize. Videolarınızı Nursel'in Evi ya da Ergin Nursel ya da Twitter adresimizden mutlaka bize ulaştırın.
Evet, iki küçük soğanım hazır. Soğanla beyaz pirinç çok yakışıyor. O yüzden böyle hani sadece et de koymasanız soğanla ve pilavla sade kapama olarak yemeğinizi yapabilirsiniz. Bu yemeğin en güzel e, özelliklerinden bir tanesi görüntüsü. Tepside pişiriliyor fırında ve tepside sunuluyor. Hatta bu gece bence e, bir değişiklik yapın, şöyle bir aile şaşırsın kendini. Sadece masaya tepsi ve kaç kişiyseniz o kadar kaşık koyun. Bence yanına bir ayran yakışır. Bugün yemek böyle yenecek deyin. E, aileyi bence bir arada tutan, şöyle kafa kafaya verip yemek yiyeceğiniz güzel bir yemek. Soğanım gayet güzel bir kıvam almaya başlamışken hemen pirincimi yetiştiriyorum ona. İyi pilav yapmak istiyorsak ne yapıyoruz? Her seferinde söyleyeceğim yeni ısınanlar için. Bütün nişastasından arındırıyoruz pirinci. Bugün tesadüf oldu, şu an düşündüm. Bütün yemeklerim fırında. Biraz fırından yana tasarruflu değilim. üç bardak pirincimi hemen tencereye aldım. Karabiber ekleyeyim. Bugün karabiberciyim. Eğer e, kuzu etiyle yapıyorsanız, elinize böyle küçük kemikli olursa, yani en güzeli öyle gözüküyor. Kuzu etiyle yapıyorsanız beyaz soğan yerine taze soğan kullanın. Kuzu etine çok yakışıyor. Şimdi bu da güzel bir kavrulsun. Ben de fırınıma bakayım. Oo, sen ne kadar güzel olmuşsun. Tavuğumuza bakalım. Tavuğu artık kapatıyorum. Tamamen lime lime olsun, kemiğinden ayrılsın istemiyorum. Pirinçle birlikte biraz daha pişsin. Pirincim tamam. Tavuğumu yanıma alıyorum. Fırını çıkaralım. Yıkılıyor.
Bak arkamı döndüm, hemen altını tutmuş. Diyor ya büyükler, yemekle pişeceksiniz diye. Şöyle bir şey yaptım ben. Sunumu çok sevdiğim için aslında bu bir küçük daha tepsi ve hafif de e, derinlik istiyor. Ben birazcık sunumu güzel olsun diye bunu tercih ettim. Bunun da çok derinliği yok. O yüzden pirinçlerimi böyle yayıyorum. Şişecek de zaten, onu da göz önünde bulunduruyorum. İstediğim kıvama gelecek şişince. O rahatlıkla hemen tavuklarımı bulayım. Şöyle aşırı küçük kemikli etler koyardı babaannem. Böyle içinden şey bulmaya çalışırdık. Ee, azıcık et gelse biz onu kemirsek falan diye bakardık. Ölçümüz bire iki. Ben şu anda tepsimden dolayı e, göz kararı koyacağım. Kontrol edeceğim fırındayken, gerekirse ekleyeceğim. Siz bire iki yapın, normal pirinç ölçüsü, pilav ölçüsü. Bir kepçe daha koyayım. Fırına götürürken zorluk yaşamayayım. Evet. Babaannemin ruhu şad olsun. Güzel bir e, kapama yapmış olduk. Bakalım sonuç nasıl olacak. Bir küçük fırınımda görüyorum ki şöyle eğim var. Su o bir tarafta kaldı. Onu birazcık şimdi kayıt dışı yükselteceğim. Eşit bir şekilde pişsin diye. O zaman tavuklu kapamayı izliyorsunuz. Mutfağı topluyorum. Çok güzel, pratik ve fark yaratacağınız bir tarif gelecek birazdan.